Merhaba arkadaşlar. Maya'nın Sihirli Kitap Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğim bir seriyi tanıtacağım. Çok maceralı, macera kitapları isteyenlere çok güzel bir örnek olacak bir seri tanıtacağım. Hazırsanız hemen serimize geçelim. Çünkü ben çok heyecanlıyım. Evet. Geronimo Stilton Hayal Krallığı serisinden. Bende birinci, ikinci, üçüncü, ay ikinci, üçüncü, dördüncü kitapları var. Birinci kitabını almadım ama ikinci, üçüncü, dördüncü kitaplarını aldım. Gerçekten çok güzel. Geronimo Stilton diye bir baş ana karakterimiz var diyebilirim. Çok komik. Bakın. Şöyle isim bayağı ülkelere vesaireye gidiyor ama Hayal Krallığı. Yani Hayal Krallığı adı üstünde hayal edeceksiniz gibi bir krallık. Ardından en son ben kitabın en sonunda çok mutlu oldum. Çok keyif alarak okuduğum bir yer oldu kitabın en sonu. Evet, bir dakika. Kitabın böyle en sonunda aktiviteleri var. Burası benim çok keyif alarak boş zamanlarımda da alıp karıştırdığım, elime alıp karıştırdığım bir tane yer. Evet, burada. Burada. Bir de burası da Hayal Krallığı alfabesi. Bakın. Şöyle etkinlikler var. YKY yani Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bir kitap. Ne anlatıyor diye soracaksınız. Şöyle bir kitap. Hem kitapta farklı bir macera. Mesela üçüncü şeyden başlamak istiyorum anlatmaya. Mesela bu ejder hakkında bir şeyler anlatıyor. Ejder binmeyi öğreniyor. Ejder kullanmayı öğretiyor vesaire. Ama tabii ki bunu hayalinizde yaparsanız eğlenceli oluyor. Gerçekten bir ejder bulamazsınız bence. Ben bulamadım bu yaşıma kadar. Dördüncü yolculuk da bir tane ejderleri korumak ve kötüler de var tabii ki. Her macerada olur bence. Burada da kötüleri alt etmeye, burada da kötüleri alt etmeye çalışıyorlar ve çok eğlenceli böyle kitaplar. Ben okurken acayip güldüm. <laughs> Ve bir de ikinci yolculuk var. O da mutluluğun peşinde. Beni Geronimo Stilton'la tanıştıran bu kitap oldu. Gerçekten gerçekten çok beğendim. Tabii arkadaşlar yazıları sizi korkutmasın. Zaten çok çok az yazıları var. Yani ne diyeyim, kitabın kalınlığı sizi korkutmasın. Bayağı kolay okunabilir bir kitap.
Şöyle. Evet, ben bu kitapları çok beğendim. Umarım hepiniz benim kadar benim aldığım ve bu videoyu çektiğim keyifle okumanız dileğiyle yeni kitap kurtluklarında görüşmek üzere. Bay bay.